Selam millet. Bu benim ilk videom. Adı da Keskin Eleştiri. Bugün çok sinirliyim. Çünkü yine aynı terane, yine aynı iğrenç oyun. Konumuz Özge ve Eren. Evet, o 18'lik 19'luk TikTok çiftimiz. Dans ediyorlar, öpüşüyorlar, aşkımız efsane yazıyorlar. 1-2 milyon takipçi, her video yüz binlerce like. Geçen hafta nişanlandılar. Slow motion yüzük videosu, aşk kazandı yorumları. Herkes bayıldı, ben de izledim, helal olsun dedim. Kız nişan elbisemi kendi paramla aldım dedi ya. Vay be dedim, kız güçlüymüş ama tam bir hafta sonra Özge canlı yayın açıyor. Gözleri şiş, burnu kırmızı, ağlıyor. Ayrıldık. Eren'in abisi anneme hakaret etti. Üstüne yürüdü. Eren tek kelime etmedi. Bütün masrafları ben çektim. 5000 liralık elbiseyi bile ben aldım. Eren de hemen story atıyor. Yanlış anlaşıldı. Abim sadece biraz kızdı. Ve bir anda sosyal medya ikiye bölündü. Kızlar Özge'yi savundu, erkekler Eren'i. Yorumlar uçuşuyor, ekran görüntüleri dönüyor, duetler patlıyor. Şimdi durun. Bir saniye durun. Bu işin içinde çok büyük bir bokluk var. Çünkü gerçek ayrılık böyle olmaz. Gerçek ayrılık sessiz olur. Telefon kapanır, story atılmaz, 600 bin kişiye ağlanmaz. Gerçekte insan içine kapanır, ağlar, kimseye bir şey anlatmaz. Ama bu tam bir tiyatro. Ve o kadar bariz ki gözümüze sokuyorlar. Bakın neden %100 prim kasılıyor. Madde madde sayıyorum. 1. Zamanlama mükemmel. Nişan zirvedeyken herkes tebrik ediyor. Sponsorlar sırada. Tam o anda ayrılık bombası patlatıyorsun. Tesadüf mü? Asla. 2. Drama reçetesi tam. Aile kavgası var, para meselesi var, erkek sessiz kaldı, ihanet var. TikTok'un en sevdiği üçlü bu. 5 kat izlenme garantili. 3. Para kokusu burnuma geldi. Özge'nin yayını 600 bini geçti. Eren'in storyleri 400 bin. Her yorum, her paylaşım aklı para. Sponsorlar şimdi üzgün Özge'ye destek diye hediye paketi yollar. Takipçi plus 500 bin. Cebe de en az 100-150 bin lira girer. 4. Haftaya barışırlar. Yemin ediyorum haftaya affettik, aşk kazandı yine videosu gelir. Ya da Özge yeni sevgiliyle çıkar, o da patlar. Bu döngü yıllardır dönüyor. 5. Asıl kaybeden biziz. Bizim gibi gerçek aşk arayan, nişan hayali kuran gençler. Artık kimse kimseye inanmıyor. Nişan mı? Aman primdir o. Aşkı like'la ölçer olduk gençler. Lütfen bu oyuna gelmeyin. Aşkı kamera önünde değil, kamera arkasında yaşayın. Gerçek ilişki sponsor peşinde koşmaz. Gerçek ilişki sessizce mutlu olur. Bu tiyatro bitmedi. Devamı kesin gelir. Siz ne düşünüyorsunuz? Prim mi, gerçek mi? Yorumlara yazın, tartışalım, beğenin, paylaşın. Bir sonraki skandala kadar. Kendinize iyi bakın. Ve sakın, sakın kandırılmayın.